Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda öyle bir grafiğimiz var ki bakın altcoin'lerde mega yükseliş geliyor. Bu konu hakkında konuşacağız. Altcoin'lerde çok güzel yükselişler gelebilir. Bu konu hakkında da konuşuyor olacağız bugün. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bugünkü analizlerimize geçelim. Bitcoin'e baktığımız zaman 4 saatlik grafikte halen buradaki yatay kanalımızda seyreden bir Bitcoin görüyoruz. Bir alttaki desteğimize tekrardan indik. Neresi bu bölge? 30.000 dolar civarlarına tekabül ediyor. Tekrardan buradan bir tepki alıp şu şekilde yükselmeye devam ediyor. Fakat şuradaki grafiği sizinle paylaşacak olursam bakın şuradaki grafiğe bakacak olursak burada ne var? Yükselen trendimizin altına indik. Bu grafikte yükselen trendimizin altına indik. Tekrardan içeri girmemiz gerekiyor. İçeri girmezsek şayet bu neye sebep olabilir? Bitcoin'de bir düşüşe sebep olabilir. Peki düşüş nereye kadar gelir? İlk etapta düşüş 29.500'lere kadar gelebilir. Bakın önümüzdeki süreçte bugün içerisinde Bitcoin'de sert hareketler görebiliriz. Şu anda dirençte bakın tam olarak kırılım gerçekleşmiş, retestlemiş bir düşüş bugün Bitcoin'de görmemiz mümkün. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun dışında Bitcoin'in günlük grafiğine de bakacak olursak düşüşümüz nereye tekabül ediyor? 29.500 dolar civarlarına tekabül ediyor. Şayet düşüş gelirse bu bölge bizim için güçlü bir destek noktası olacaktır. Ardından dirence doğru tekrardan muhtemel bir hareket gerçekleşir. Bilginiz olsun. Önümüzdeki gün içerisinde Bitcoin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman dominans ne yapıyor buradan? Düşmeye devam ediyor ki bu da altcoin'ler için gayet güzel para akışı altcoin'lere geçiyor. Hiç fena değil, altcoin'lerde güzel yükselişler göreceğiz. Tabii ki biz bu süre zarfında ne yapacağız? Çeşitli altcoin'leri değerlendirmeye devam edeceğiz. Bakın bunlardan bir tanesi SYN. SYN ne yaptı bakın şu şekilde SYN'ye baktığımız zaman burada bir direncimiz varmış. Direncimiz kaçta? 0.78'de. Şu şekilde gelmiş, kırmış şu anda. Ve bahsettiğimiz gibi Bitcoin şayet bir düşüş yaşarsa 29.500 dolarlara kadar o zaman ne yapacaktır bununla beraber? SYN buradaki desteğimize 0.78'deki desteğimize geri çekilecektir. Ve ben burada ne yaparım? SYN'yi değerlendiririm. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. Geldi buraya bir üstteki dirence gelmesiyle beraber %16 kazandırır SYN. O yüzden SYN'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer altcoin'i DIA. DIA'ya bakacak olursak yaşadığı yükselişten sonra şu şekilde bir düşüş yaşadı ve buradaki desteğimize kadar geriledi. Destek bölgemiz kaçta? 0.26'da tam olarak. Daha önceden baktığınız zaman bakın bu bölge bizim için gerçekten bir kilit noktası.
Alım satımın bu bölgede çok fazla olduğu, hem direnç hem de destek olan bir bölge 0.26 bölgesi ve gelmiş bu bölgede de tepki almış buradan. Muhtemelen bundan sonra ne yapacaktır? Şu şekilde bir üstteki desteğe doğru yükselecektir. Tabii ki ilk etapta %4 bu bölgelerden mutlaka ama mutlaka kar alınması gerekiyor. Çünkü tekrardan desteğe inme ihtimali var. Desteğe indikçe Diacoin'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki stoplu bir şekilde. Destek bölgemiz kaçta? 0.26'da. Bunun dışında bakacağımız bir diğer altcoin IDEX. IDEX'e bakacak olursak şu şekilde bir düşen trendimizin içerisinde yatay desteğimiz var. Yatay destek bölgemiz 0.055'te. Düşen trendimiz devam ediyor. Burada bir sıkışma söz konusu. Artık burada bir kırılım gerçekleşecek. Düşen trend kırılımıyla beraber IDEX için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. IDEX coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi bugün birkaç tane daha altcoin sizinle paylaşacağım. Fakat bunlara geçmeden önce bu altcoin'lerde yaşanacak olan mega yükselişine bundan bahsedelim. Bakın buradaki grafiğe baktığımız zaman bu ne? Total 2. Bitcoin haricindeki tüm altcoin'ler. Bu grafiğe baktığımız zaman düşen bir kanalımızın içerisindeymiş. Ardından ters omuz baş omuz formasyonu, sonrasında ne yaşamış? Düşen trendimiz kırılmış ve yaşanan şey bir retest. Retest'in ardından yükselişe geçmiş. Ve yukarıdaki grafiğe baktığınız zaman bu bize ne gösteriyor? Bakın düşen trend, ters omuz baş omuz formasyonu, ardından yükseliş. Bu da demek oluyor ki bu Total 2'de biz yükseliş yaşarsak ne olacak? Altcoin'lerde gerçekten güzel bir yükseliş yaşayacağız. Bu grafik bize bunu gösteriyor. Tabii ki %100 gerçekleşme ihtimali yok. Lakin bu bir grafik, bu bir formasyon. Genellikle formasyonlar gerçekleşiyor biliyorsunuz. Biz formasyonlara göre alım satımlarımızı yapıyoruz. Ve bu formasyon gerçekleşirse altcoin'lerde mega bir yükseliş göreceğiz bakın. Çünkü düşen trendimiz kırılmış, ters omuz baş omuz formasyonu var, retestini de yapmış, yükselişe de geçmiş. Hep birlikte ne olacağını göreceğiz. Bu grafik bize ne gösterecek önümüzdeki süreçte bunlara bakıyor olacağız. Bunun dışında sizlerle paylaşacağım altcoin'ler LTC. LTC'yi hatırlayacak olursanız daha önceden burada yatay destek bölgesinde değerlendirmiştik. Sonrasında şu şekilde %9 kazandırmıştı bize LTC. Ardından şu anda tekrardan destek bölgesine indi. Destek bölgemiz sırasıyla 95.9'da ve bir alttaki desteğimiz ise 92.62 bölgesinde. Baktığınız zaman bu bölge gerçekten LTC için güzel bir bölge, güzel bir destek konumu. Şu şekilde bir düşenimizin de içerisine girmiş. Ben destek bölgelerinden stoplu bir şekilde LTC'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Lakin baktığınız zaman bu bölge LTC için defalarca kez direnç ve destek olarak kullanılmış. O yüzden neden buralardan risk alınmasın? Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin LDO.
LDO'ya bakacak olursak yatay direnç bölgemiz varmış burada. Yatay direnç bölgesi 2.4'te. Şu anda bu bölgenin üzerindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgenin üzerindeyiz. Mum kapanışı gerçekleşmek üzere. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışıyla beraber ben LDO için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan ve bir üstteki dirence gelmesiyle beraber %15, %16 kazandırması muhtemel. O yüzden LDO'yu bu şekilde takip edebilirsiniz. Dediğim gibi desteğin altına stop loss koymayı unutmadan. Aynı zamanda bekleyin, bu mum kapanışının bu bölgenin üzerinde gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü baktığınız zaman daha önceden defalarca kez üzerine çıkmışız bu bölgenin, fakat üzerinde mum kapanışı gerçekleşmemiş, kırılım gerçekleşmemiş ve sonrasında sert düşüşler görmüşüz. O yüzden biraz daha bekleyin. Kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum ben LDO için. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin ANKR. ANKR'ye baktığımız zaman şu şekilde bizim düşen trendimizi kırmış. Düşen trend kırılmış. Evet. Yükseliş gerçekleşmiş fakat yatay direncimize takılmış. Yatay direnç bölgemiz kaçta? 0.0 265 bölgesinde. 0.0265 bölgesinde. Bu bölgenin kırılımı da gerçekleşirse ANKR'de güzel yükselişler göreceğimizi ben düşünüyorum. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi altına stop loss koymayı ihmal etmeden kırılımını bekleyin. Kırılım gerçekleşirse alım yapılabilir. Aynı zamanda burada ne göreceğiz? Bir ters omuz baş omuz formasyonu görmemiz mümkün. Düşen trendimiz zaten kırılmış. Yatay direncimiz şu anda bizim için bir engel. Kırılımdan sonra ANKR'in yükseleceğini düşünüyorum. ANKR'yi de bugün içerisinde ya da önümüzdeki günler içerisinde bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.